Efendim sabah kahveniz tüm hızıyla devam ediyor. Yanımda Doktor Saliha Eren var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Efendim bugün her aileyi yakından ilgilendiren çok önemli bir konu konuşacağız. Okuma alışkanlığı. Bence çocuğumuzun kitapları seviyor mu sevmiyor mu? Okuma alışkanlığı gerçekten var mı ya da edinilebilir bir şey mi? Hepsini Saliha Hocam'la konuşacağız değil mi? Uzun uzun. Hocam okuma alışkanlığı nedir? Çocuğun hayatı boyunca neden bu kadar önemli mesela?
Şimdi okuma alışkanlığı dediğimiz şey aslında çocuğun kitapla kurduğu ilişkiyi sürekli ve keyifli hale getirmesi gibi düşünebilirsiniz. Yani kitabı sadece ödev için değil, boş zamanlarında da gerçekten eline alıyorsa burada birazcık alışkanlıktan bahsedebiliriz. Ve gerçekten hani okuma alışkanlığı çocuk için çok önemli. Çünkü çocuğun hani birçok becerisini ve gelişim alanını destekleyebiliyor. Bunlardan bir tanesi dil gelişimi. Mesela yeni kelimeler öğreniyor, kendini daha güzel ifade ediyor. Ya da hayal gücünü destekliyor çünkü kitaplarda farklı bakış açılarını görebiliyor. Bununla birlikte duyguları anlamayı öğreniyor. Yani farklı karakterlerle empati kurabiliyor örneğin kitaplarda. Ve en çok da akademik başarıyı da etkiliyor diyebiliriz. Çünkü sınavlarda hızlı ve doğru soru çözme noktasında kendini biraz daha geliştirebiliyor. Ve aynı zamanda kelime haznesinin zenginliğiyle birlikte anlam ve düşünme becerisi de gelişiyor. Tüm bunları düşündüğümüzde evet, hani okuma alışkanlığı gerçekten çocuk için oldukça önemli.
Kitap seçerken, yani mesela ailelerin kitap seçimi de çok kıymetli. Nelere dikkat etmeliyiz onu da merak ediyoruz.
Şimdi kitap seçmek evet bu noktada çok kıymetli. Çünkü yanlış seçtiğimiz bir kitap gerçekten hani okumaya karşı soğutabilir. Güzel ve doğru bir kitap seçersek de kitapla olan bağını daha da güçlendirebiliriz. Nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle yaşına ve gelişim seviyesine uygun olmalı. Burada hani küçük yaşlarda biraz daha bol resimli ve kısa metinlerden bahsederiz. Yaş ilerledikçe metnin artmasından bahsederiz. Yani buradaki resimle metin arasındaki denge önemli. Bununla birlikte çocuğun ilgi alanına göre de olmalı. Yani uzayı seviyorsa örneğin, özellikle o ilk zamanlar uzayla ilgili kitaplar, hayvanları seviyorsa hayvanlarla ilgili kitaplar olmalı. Ve tabii ki çocuğun anlayabileceği bir dilde olmalı. O yüzden de hani yaşına uygunluktan bahsediyoruz ve bununla birlikte doğru mesaj içermesi de hani önemli temiz içerik açısından. Bir de çocuğun kendi kitabını seçmesi de aslında önemli. Yani sizin küçük yaşlarda sunduğunuz seçenekler arasından hani bir tanesini kendi seçerse, ben seçtim, ben okudum. Aslında bu onun hani içsel motivasyonunu daha da artırarak okumaya karşı ilgisini de artırır diyebiliriz.
Yani biz birkaç seçenek vereceğiz onun önünden kendisini seçmesini isteyeceğiz.
Hı hı.
Bak bu önemli bir tüyo mesela.
Evet, evet.
<laughs> Sonuçta bunu sen seçtin, sen okuyacaksın.
Evet, çünkü küçük yaşlarda biz biraz daha hani içerikleri de kontrol ettiğimiz için onlara bu anlamda rehberlik edebiliriz.
Peki Diyelim okumayı sevmiyor.
Hı hı.
Panik mi yapmalıyız? Ne yapacağız biz aileler olarak?
Yani, şimdi okumayı sevmek evet, erken yaştan itibaren, hani, başlatabiliyorsak gerçekten çok daha keyifle ilerlediğimiz bir süreç olacak. Şimdi şunu söyleyebilirim, zorlamakla aslında kitap sevdiremeyiz. Yani bu, hani, kitap ilişkisini zedeleyebilir. Kitap okuma sevgisini gerçekten, hani, baskıdan ziyade biz böyle merakla, keşifle ve gerçekten sevgiyle yapmalıyız. Bunu yapabilmek için de neler yapabiliriz? Başta da az önce de söylediğim aslında seçim özgürlüğü.
Hımm.
Ondan biraz bahsettik. Hani, buna yer vermek çok kıymetli. Bununla birlikte, kısa ve, hani, kolay bitebilecek kitaplar, yaşına göre ilerlemek yine önemli. Çünkü bitirdiği zaman, hani, motive oluyor olacak. Yine günlük hayatla bağdaştırabiliriz. Mesela kitabınızda bir kek tarifi var, okuduğu kitapta. "Hadi birlikte o keki yapalım." dediğinizde günlük hayatla bağdaştırmış olur ya da bir doğayla ilgili bir kitap okuyorsunuz. Doğa gezisine çıktığınızda hatta böyle gezide bir şeyler toplayıp onu sonra etkinliğe çevirdiğinizde diyelim ki yapraklarla bir sanat etkinliği gibi. Bu anlamda, günlük hayatıyla bağdaştırmaya başladıkça kitaplar daha da fazla ilgisini çekebilir. Yine oyunlaştırmak çok etkili. Yani kitaplardaki karakterleri tanımaya yönelik oyunlar oynanabilir ve kitap kulübüne katılmak aslında bu da, hani, çok keyifli bir süreç. Benim kendi yönettiğim de kitap kulüpleri oldu. Özellikle çocuklar okumayı öğrendikten sonra akran grubuyla beraber birlikte katıldıkları kitap kulübünde kitabı birlikte inceliyorlar, birlikte sorguluyorlar, yeni kitaplar keşfediyorlar, yazar konuklar oluyor. Bu da, hani, akranla beraber süreci çok keyifli hâle getirebiliyor. Rutinler çok önemli, hep bahsediyoruz. Gerçekten, hani, yaşına uygun bir rutin içerisinde ve tutarlı bir şekilde ilerlemek önemli. Onun dışında yine kitapları görünür kılmak, yani birlikte bir kitap köşesi hazırlanabilir ve özellikle ona hazırlık sürecinde onunla birlikte yaparsanız o bölümü böyle kendine ait hisseder ve kitaplar dağıtılsın, raflara tekrar dizilsin.
Hımm.
Bu anlamda da biz ebeveyn olarak olabildiğince, hani, esnek olursak, hani, kitaplarla beraber çok daha keyifli vakit geçirecektir. Rol model olmak, yani biz ebeveyn olarak eğer kitap okumuyorsak, hani, çocuğumuza "Hadi oğlum, kızım kitap oku." demek de çok doğru değil.
Pek doğru.
Hani, rol model olmak da önemli.
Bu doğru biliyor musunuz? Şöyle bir şey yaşadım hocam. Ben çok uzun ya çok seyahate gidiyorum yani hep de uçakla gittiğim için her seyahatte bir kitap alıyorum ve yatmadan önce mutlaka başucumda kitabı görüyor ve bir iki sayfada zaten ben okumak için kitap, uyumak için kitap okuyor gibi bir şeyim.
Hı hı.
Bir iki sayfa okuduğumda o bu sefer kendi okuyamasa bile Gidip eline kitap almak istiyor.
Aynen.
Hani okuyamıyor, kendi kendine hikaye.
Çünkü çok güzel bir model oluyorsunuz orada ona.
Ay evet ya, demek ki ondan. Mesela okumayı bilmiyor şu anda Saygı ama kitabı dokunuyor.
Hı hı.
Sanki böyle o da uyurken kitap okuyormuş gibi bir havalara giriyor falan.
Aynı zamanda resimlere bakıyordur, resimleri kendince bazen yorumlayabilir.
Evet.
Bunlar zaten adım adım aslında alışkanlığı geliştiren şeyler. Yine bunlarla beraber yine kitaba karşı olumlu duygular beslemesine de yardımcı olabiliriz. Yani bir kitap bitirdiğinde minik bir kutlama, belki böyle küçük bir rozet oluşturmak, hani sürece dair çok daha onun istekli olmasını sağlayabilir diye düşünüyorum.
Peki, çocuklar rutinleri sever dediniz.
Hı hı.
Yaşa uygun okuma rutinleri mesela nasıl olmalı?
Şimdi, rutinleri evet çocuklar severler, ve, hani, bu anlamda da aslında alışkanlıklar da çok güzel bir şekilde oturur.
Hı hı. Hı hı.
Burada biraz daha, hani, seçim, uygulama ve rutin üçlüsünden beraber bahsetmek istiyorum. Çünkü, hani, okuma rutinleri de yaşa göre farklılık gösteriyor. Biz aslında doğumdan itibaren çocuklarımıza gerçekten kitap okumayı sevdirebiliriz. İlk 6 aya baktığınızda çocuklar siyah beyaz hani, renklerden hoşlanırlar. O yüzden bizim kalın kartonlu siyah beyaz kitapları burada tercih etmemiz gerekir ve rutin içerisinde yaptığımız uygulamalarda mesela yer zamanında karşısına geçip ona o kitabı gösterebiliriz ve aynı zamanda dokunmasını, temas etmesini isteyebiliriz.
Hımm.
Ve, hani, bebekler böyle çok hızlı kitap okunmasından hoşlanmazlar. Bu anlamda böyle yavaş yavaş, tane tane okumakta fayda var.
Hımm.
Aynı zamanda, hani, bebeklerle olan rutinimizde eğer sizin anlattıklarınızı, o an kitaptan söylediklerinizi dinlemesini istiyorsanız, genel anlamda bunu gün içerisindeki birçok diliminde hep onunla konuşabilirsiniz. Yani yemek yaparken, bezini değiştirirken, hani, her dilimde onunla hep sohbet ederseniz, o kelimeleri hep duyarsa, siz kitap okurken de yine sohbet ediyormuş düşüncesiyle aslında sizi çok daha yine ilgiyle, hani, dinleyecektir diye düşünüyorum.
Hımm.
Bebeklerle olan rutinde ki sonrasında da yine biraz daha etkisi var, ses tonu çok önemli. Hani, sesinizi değiştirerek yine kitabınızı okuyabilirsiniz ilgisini çekmek için. Ki 0-1 yaş döneminde bile aslında çocuklar kitaplarını seçebilirler. Yani ne yapabilirsiniz? Kitaplığınızda olan kitaplardan diyelim ki o gün 3 kitaptan bir tanesini okumak istiyorsunuz ama o 3 kitaptan birini ondan seçmesini isteyebilirsiniz. Onun seçip getirdiği kitabı, hani, size vermesi ve, hani, bu anlamda sizin onu okumanız daha çok, hani, ilgiyle dinlemesini sağlayabilir.
O yaşta da.
Evet, o yaşta sonuçta oradan bir kitabı kendi seçip size getirmesi gibi.
Alıp getir. Evet. Hı hı.
Hatta buradaki rutinlerinizde özellikle parmak kuklaları ve el kuklalarını kullanabilirsiniz.
Hımm.
Ne kadar çok, hani, merak uyandırırsanız aslında o kadar çok ilgiyle dinler diyebiliriz.
Ses tonumuz bile ne kadar önemli burada değiştirerek mesela işte kedinin sesini taklit ederken bir tık daha ince, köpekte daha kalın falan.
Evet, evet. Hı hı. Aynen, aynen, kesinlikle.
Ha, anladım. Güzel.
Bu dönemde hani kalın sayfalı, kumaş dokulu, hani dokun hisset kitaplarını kullanabiliriz.
Hımm.
Ve yine baktığınızda rutinlerin, bu rutin uygulamaları yaparken de bebeğimizle hani uyku öncesi, gün ortasındaki dilimlerde, belki beslenme öncesi ya da sonrası kitaba bu anlamda yer verebilirsiniz. Sonrasındaki süreçlerde baktığınızda 2-3 yaş döneminde artık kitap okurken kelimeleri de işaret etmeye başlayabiliriz. Yani hayvanları gördüğümüzde hayvanları işaret edebiliriz, insanları gördüğümüzde insanları işaret ederek okuyabiliriz.
Hımm.
Bu daha fazla yine merakını ve ilgisini çekebilir uygulama sırasında. Ve hani çocuğun fikrini almak da çok önemli. Mesela aslan çok üzgün görünüyor, neden üzgün olabilir, sen ne düşünüyorsun gibi sorular sormak da hem onun fikrini almış olursunuz hem de konuşturmuş olursunuz.
Ha.
Kitaba karşı onun hani ilgisini daha da artırabilirsiniz. Bununla birlikte aslında kitap okurken çocuğumuzun ne kadar çok ilgisini çekebilirsek, hani ne kadar çok merak uyandırabilirsek, çocuğumuz da o kadar çok hani kitaba karşı dikkatini sürdürebilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Artık böyle karalamalarda yavaş yavaş çizimlere göre döndüğü için kitap sonrasında diyelim ki bir elma var, onu çizmesini isteyebilirsiniz. Hani kitap sonrası yaptığınız etkinlikler de aslında kitapla olan hani bağını biraz daha güçlendirebilir. 4-6 yaşa geldiğimizde biraz daha burada resimli kitaplar çok daha ön planda oluyor. Resimlerden tahmin etmeler başlıyor. Sessiz kitaplar yine bu dönemde çok fazla ilgilerini çekiyor. Yani içinde yazı olmayan kitaplar. Buradaki hani resimlere bakarak hani hayal kurabiliyor, düşüncelerini ifade edebiliyor.
Kendi hikâye yazabiliyor.
Evet, kendisi yazabilir o resimlere bakarak. Oradaki giriş, gelişme, sonuç gibi olguyu kendi yaratabilir.
Hı hı.
Siz beraber onunla birlikte yapabilirsiniz. Hadi gel birlikte deneyelim diye çeşitli sorular sorarak yönlendirebilirsiniz. Ve artık kitapları gerçekten gerçek hayatla da birleştirebilirsiniz. Mesela biz oğlumla uzaya karşı böyle çok ilgi duyduğu zamanlarda uzayla ilgili
Kuzey. <chuckles>
<chuckles> kitaplar okurken çok hani ilgi duyduğu için biz ne yapmıştık? Uzay ve Havacılık Merkezi'ne gidip hani incelemeler yapmıştık ve sonrasında uzayla ilgili daha farklı kitapları da okumak istemişti. İlgisi daha da bu anlamda beslenmişti. Yine bu dönemde mesela kendi yaptığı resimlerle hikaye oluşturabilir. Bir kitap oluşturabilirsiniz resimlerden. Birleştirebilirsiniz çok rahatlıkla onları ve sonrasında o hikayeyi söylerken siz yazabilirsiniz. Böyle kendisi bir kitap oluşturmuş olur.
<clears throat>
Ve bu dönemde aslında kitaba karşı ilgi arttıkça bir bakıyorsunuz ki bir gün kitabı alıp hani size bu kitabı ben sana okumak istiyorum diyor. Aslında örneğin okumayı bilmiyor ama hani orada resimlere bakarak bir yandan da sizin o kitapla ilgili söylediğiniz cümleleri hatırlayarak gerçekten kitabı baştan sona kadar çok rahat hani size okuyabildiğini görebiliyorsunuz. Bu gerçekten sevgiyle ve ilgiyle bu noktaya kadar gelebildiğini düşünüyorum.
Biraz daha büyüdüğümüzde 7-8 yaş grubunda aslında bağımsız okumalar başlıyor. Burada biraz daha, hani, günde böyle 10-15 dakika okumalar, hani, bağımsız okumaları onlar için yeterli olacaktır ama sonrasında yine bizim sorular sorarak, hani, bu bölümde, diyelim ki sence sonrasında ne olacak, varsayalım ki gibi sorularla yine çocuklarımızın anlam becerisini de desteklemek adına ebeveyn olarak bu anlamda eşlik edebiliriz. Biraz daha büyüdüklerinde artık 9 yaş sonrasına geldiğimizde kendi yolculuklarını çiziyorlar. Burada da biz ebeveyn olarak neler yapabiliriz? Biraz daha farklı türlerde kitap tercih edebilmeleri için rehberlik edebiliriz. İşte bilimdir, mizahtır gibi farklı türlere yönlendirebiliriz. Aslında genel olarak baktığımızda ailecek birlikte evde bir ritüel oluşturmamız çok önemli kitap okuma alışkanlığı açısından. Uyku öncesi birlikte okuduğunuz o 10 dakikadan sonra bile bugün en çok hangi kısmı sevdin gibi sorular sorarak hani birlikte kitap üzerinden sohbet edebilirsiniz. Biraz daha şöyle düşünmek lazım, yani küçük yaşlarda birlikte, büyük yaşlarda bağımsız ama aslında paylaşarak kitap okumayı desteklemeye devam ediyoruz.
Kontrol. Ha.
Bazen ebeveynler soruyor, işte hocam bir türlü kitap okutamıyorum, ne yapmalıyım? Şimdi baktığınızda 10 yaş sonrasında bu ritüeli oturtmak biraz daha zor olabilir. Çünkü kitap okuma sevgisi, bu alışkanlık hani bir günde olan bir şey değil. Gerçekten sabırla ilerlemek gerekiyor. O yüzden aslında baştan beri anlattığımız doğumdan itibaren olan bu ritüellere eğer uyarsak çok daha keyifle hani bu süreci ilerletirler. Tabii sonrasında da alışkanlık yine edinilir ama bunun için ebeveyn olarak da gerçekten hani sabırla ve model olarak onlara destek olmalıyız diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli bilgileriniz için. Herkes şimdi ister istemez siz böyle konuştuktan sonra çocuklarını bir gözlemlemeye başlayacak ve bir anda kitap seçimleri, <laughs> kitap köşeleri oluşturulmaya başlayacak. Çok teşekkürler, kıymetli bilgileriniz bizim için çok değerli gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
Efendim programımız tüm hızıyla devam ediyor.